Boşalt otelimi.
Lan sen bana Ali Cengiz oyunu çekip beni devirebileceğini mi sanıyorsun?
Eşref Rüya yirmi yedinci bölümde olası gelişmeler Eşref'in her şeyi öğrenmesiyle birlikte dengeler tamamen altüst olacak. Gerçeklerin ortaya çıkması, sadece Eşref'i değil, etrafındaki herkesin kaderini değiştirecek. Dinçer, artık sonunun yaklaştığını fark ettiği anda kendi kurtuluşunun peşine düşecek. Bu uğurda Nisan'ı bir koz olarak kullanması kaçınılmaz. Dinçer için bu noktadan sonra vicdan değil, hayatta kalma içgüdüsü devrede olacak. Nisan ise, Afra'nın intikamı için çıktığı bu yolda geri dönüşü olmayan bir karar alacak ve Eşref'e bildiği her şeyi itiraf edecek. Bu itiraf, Eşref'in geçmişine dair tüm taşları yerinden oynatacak. Eşref'in eskiye dair anılara birebir şahit olması, Çiğdem'in onu nasıl sattığını net biçimde görmesine neden olacak. Ancak bu gerçekleri özgürken değil, hapiste öğrenmesi, Eşref için en ağır darbe olacak. Hıdır, Eşref'in yeniden hapisten çıkması için devreye girecek. Fakat bu sefer işler eskisi gibi kolay ilerlemeyecek. Karşısındaki yapı daha güçlü, oyun daha kirli olacak. Kadir cephesinde ise kaybetmenin yarattığı öfke ve hırs yeniden ortaya çıkacak. Kadir, yaşananların ardından yetimlere bir kez daha ihanet ederek karanlık tarafa geri dönecek. yirmi yedinci bölüm, herkesin maskesinin düştüğü ve bedellerin ödenmeye başlandığı bir bölüm olacak. yirmi yedinci bölüm büyük bir kırılmayla biterken, yirmi sekizinci bölümün çok daha büyük bir fırtınaya sahne olacağı kesinleşir. yirmi yedinci bölüm analizimizi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.